Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine fıstıklı bir tarifle karşınızdayım. Evet, yine fıstık var. Uzun zamandır istek alan bir tarifti. Daha önce bir kez yaptık ama teknik bir hatadan dolayı videomuzu paylaşamadık. O kadar emeğimiz boşa gitti. Tekrar ikinci kez yapıp güzel bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Bu tarifi tabii ki bütün izleyenlerimiz için yapıyoruz. Ama özellikle Murat Şahin kardeşim çok istedi. Uzun zamandır 5-6 aydır sürekli bana yorum yazıyor, mesaj gönderiyor. Abi ne zaman yapacaksın? Kardeşim bugün yapıp paylaşacağız. İnşallah faydalı bir video olur. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Şu dönemde fıstığın kilosu 180 lira. Yarım kilo fıstık aldık, 90 TL tutuyor. Tabii ki biz bunun hepsini kullanmayacağız. Yeterince kullanacağız. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Fıstık ezmesi için kullanacağımız malzemeler: Antep fıstığımız var. Biz buna boz Antep fıstığı diyoruz. Şekerimiz var. 1,5 su bardağı şeker kullanacağız. Ve burada yarım su bardağı suyumuz var. Zaten bütün ölçüleri açıklama kısmına yazıyoruz. Orijinal tarifi yapacağız. İçerisine ekstradan farklı malzemeler kullanmaya gerek yok. Genelde Gaziantep'te sadece şu üçüyle yapılıyor. Buyurun hemen tarifimize başlayalım. Ocağımızın altını yaktık. Tenceremizi koyuyoruz. Suyu ekledik. Şeker ekliyoruz. Öncelikle burada güzel bir şerbet hazırlayacağız. Su ve şekerle. Şerbetimiz köpük köpük olana kadar orta ateşte kaynatacağız. Ardından soğutup fıstık ezmemizi yapacağız. Gördüğünüz gibi şerbet köpük köpük oldu. Çok kısa bir sürede hemen şerbetimiz kaynara çıktı. Bu da bizim için yeterli. Çok aşırı kaynatmayacağız. Çünkü su oranı az, şeker oranı fazla olduğu için çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Altını kapatıyoruz. Kaynattığımız şerbeti mutfak şefinin çırpma haznesine aldık. Burada yaklaşık 15-20 dakika soğumasını bekleyeceğiz. Şerbetimizi 10 dakika kadar hafiften ılıttık. Fıstık ezmemizi yapmaya başlayabiliriz. Tabii fıstığın hepsini dediğim gibi kullanmayacağım. Yeteri kadarını kullanıp ona göre tartacağız. Ölçüleri ona göre belirleyeceğiz. Bir miktar fıstığı ekliyorum. Biraz da en son aşamada tezgahta yoğururken ekleyeceğiz fıstığı. Evet, yavaş yavaş mutfak şefini çalıştırmaya başladık. Şu an fıstığın kokusu çok güzel geldi. Tabi isterseniz bunu biraz daha cıvık yapıp kahvaltılarda ekmeğin üzerine sürerek o şekilde de yiyebilirsiniz. İçine bal koyulur mu derseniz balla çok güzel olmuyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Biz daha katı yapacağız. Normal Gaziantep'te baklavacılarda satılan bildiğimiz birazcık katı şekilde fıstık ezmesini yapacağız. Yavaş yavaş hızlandıracağız. Şu an kıvamını göstermek istiyorum. Çok az daha fıstık ekleyeceğim.
Şöyle kenardaki fıstıkları içe doğru alalım. Evet, hakiki fıstık ezmemiz yavaş yavaş hazır oluyor. Çok az daha karıştıracağız. Ondan sonra alacağız. Fıstık ezmemizin altyapısı hazır. Tezgaha alacağız. Birazdan rengi daha koyulaşacak. Hem soğuyunca hem de yoğurmaya başlayınca rengi daha güzel olacak. Evet, şu an fıstık ezmemizi tezgahın üzerine alacağım. Hem burada hafiften biraz daha soğuyacak. Biraz da toz fıstık ekleyip burada yoğurma işlemini yapacağız. Tezgahımızı güzelce temizledik. İçerisine çok az daha fıstık ekleyip yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, şu bizim için yeterli olacak. Burada kalan fıstığı da tartacağım. Bakalım ne kadar fıstık kullanmışız. Evet, toplamda 325 gram fıstık kullanmışız. Yavaş yavaş bunu burada güzelce yoğurup kıvama getireceğiz. Birazdan ellerimle dalacağım mevzuya. Tabii bekledikçe daha güzel bir kıvam alacak. Ne kadar yoğurursak kıvamı o kadar güzelleşecek. Şu an rengi gerçekten çok güzel. Tabii bu da fıstığın kalitesine bağlı. Boz fıstık dediğimiz fıstık Gaziantep'te fıstık mevsiminde fıstıklar tam olmadan toplanır. O yüzden içi biraz daha yeşil olur ve de tatlı olur. Diğer ben fıstık dediğimiz fıstıklar da yemelik fıstık, yani tuzlu fıstık yapılıyor. Biraz daha geç toplanır. Onların içerisinde biraz sarımtırak veya kırmızıya yakın olur. Son zamanlarda Gaziantep'te fıstıkella diye bir ürün çıktı. Kakaolu fındık kremasına rakip bir ürün çıkarttılar. Çok da güzel. Aynı bu şekilde yapılıyor. Kavanozlarda, kahvaltılarda yiyebiliyoruz. Evet, bu şekilde yavaş yavaş yoğuracağım. Şu an ellerimi vurmak istemiyorum. Çünkü fıstığın bir kısmı ellerimde kalacak. Şu an hala ılık. Biraz daha soğursa kıvamı çok güzel olacak. Tam da şekil alacak kıvama gelecek soğuduğu zaman. Fıstık ezmemizi yaklaşık 10 dakikadır bu şekilde tezgaha yayarak soğumasını sağlıyoruz. Şu an biraz daha koyu bir kıvama gelmeye başladı. Birazdan daha da koyulaşacak. Ardından elimizle yoğurup şeklini vereceğiz. Efendim, artık fıstık ezmemizi toparlayıp yavaş yavaş elimizle çok az bir şey yoğuracağız. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvama geldi. Burada soğutma işlemini yaptık. Çok az bir şey elimizle yoğurup şeklini vereceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi hamur kıvamına geldi. Rahatlıkla şekil alabiliyor. Böyle ufak parçalar alıp şeklini vereceğiz.
Evet, bu şekilde şekillerini vereceğim. Bir parça fıstık ezmemizden aldık. Elimizde hafiften yuvarladık. Tezgaha koyup şeklini vereceğiz. Evet, bu şekilde şekillerini veriyoruz. Son fıstık ezmemizin de şeklini verdik. Şöyle uçlarını keseceğim. Hepsinin aynı boyda olmasını istiyorum. Efendim gördüğünüz gibi fıstık ezmemiz hazır. Şekillerini verdik. Sıra geldi dilimlemeye. Önce ortadan iki yapacağım. Tekrar ikiye bölüyorum. Evet. Fıstık ezmemiz şu an hazır. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir saat emek vererek uğraştık. Az önce tadına çok az baktım. İnanın ki çok güzel olmuştu. Tekrar tadına bakacağım. Çünkü dayanılmaz bir lezzet. Fıstığın girdiği her şey zaten çok lezzetli oluyor. Efendim sıra geldi tadıma. Birkaç tane kapak fotoğrafı çektik. Hemen tadımını yapacağız. Öncelikle şu tabağa birkaç tane alalım. Fıstık ezmemizin rengi çok güzel oldu. Tam da istediğim renkti. Biraz daha kalın yapabilirdik ama ben birazcık ince yaptım. Evet, tabağa birkaç tane aldım. Müsaadenizle şöyle tadına bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı şu an çok güzel. Rengi de güzel. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Gerçekten çok güzel olmuş. İşte bu insana inanın ki mutluluk veriyor. Ufacık bir lezzet mutluluk verebiliyor. Ben beğendim. Her şey gayet yerinde olmuş. Şekeri de çok güzel. Aşırı fazla şekerli değil. Orijinal fıstık ezmesini yaptık. İnşallah sizler de bu tarifimizi denersiniz. Sizler için faydalı olur. Şunu da söyleyeceğim. Fıstık ezmemiz biraz daha bekledikçe hafiften biraz daha koyulaşacak. Tam da istediğimiz kıvamı bulacak. 8-10 saat sonra bekletip tekrar bir kontrol edeceğim. Kıvamını yine göstereceğim. Efendim şu an fıstık ezmeyi yapalı 8 saat oldu. Şöyle son halini de göstermek istedim. Dolapta muhafaza ettim. Havalar çok sıcak olduğu için çok dışarıda bekletmedim. Tabi dışarıda da bekletebiliriz. Hiçbir şey fark etmez. Kıvamını bu şekilde görüyorsunuz. Hala böyle yumuşak bir kıvamda. Kıvamı çok güzel. Aradan 8 saat geçmesine rağmen öyle çok sertleşmedi. Yumuşak lokum kıvamında. Efendim bugünlük de yine bizden bu kadar. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Faydalı olduğumuzu düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.